Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde virüsler tarafından gizlenmiş veya kendimiz tarafından gizlemiş dos- olduğumuz dosyaları tekrar nasıl görünür hale sokacağımızı öğreniyoruz. Bunun için tek tek hepsini, özellikle kendi do- gizlediğimiz dosyaları görünür hale getirmek için dosyamızın üzerine sağ tıklayıp klasörün üzerine özelliklerden gizli yaran yazan yeri pasif etmek, yani çeltiği kaldırıp uyguladıktan sonra tamam diyoruz ve görünür hale geliyor. Fakat virüsler tarafından, özellikle Autor'un inf virüsü tarafından dosyalarımızın gizlenmesi bir hayli başımızı sıkıntıya sokmaktadır. Zaman zaman e, flash'taki bütün dosyalarımızın kaybolduğu, silindiği söylenmektedir. Fakat dosyaları sadece gizliyor, silmiyor. Onun için özellikle virüsler tarafından gizlenmiş olan dosyalarımızı nasıl toplu bir şekilde görünür hale getireceğimizi öğreneceğiz. Onun için öncelikle flash'ımızın içerisindeki bir dosya, bu flash'ım tıkladıktan sonra e, gizli isminde bir klasör oluşturdum. Bu klasörün virüsler tarafından gizlendiğini farz ederek onu gizliyorum şu anda. Sağ tıklayıp üzerine özellikler gizli diyerek uygula ve tamam dedikten sonra dosyamız şu anda kayboldu. Bunu görebilmek için tekrar görünüm sekmesinden seçenekler, görünüm, gizli dosyaları göster ve korunan işletim sistemi öğelerini görüntüle diye bir seçenek var. Bunu pasif ettiğimiz zaman uygula dedikten sonra gizli dosyamız silik bir şekilde görünür bulunmakta. Fakat e, bunu başka bir bilgisayara taktığımız zaman tekrar görünmeyecektir. Çünkü gizli dosyaları göster seçeneği pasif durumda olabilir. Onun için e, şöyle yapacağız. E, bütün gizlilik özelliğini tamamen kaldıracağız ve artık görünür bir hale gelecek. Onun için e, başlat. Başlatın yanında bir ne var? Arama imleci var. Buradan C M D yazıyoruz. E, Windows X P yedi Vista'larda bu başlat menüsünde şu bölümde çalıştır bölümü bulunmakta. Buraya C M D yazılabilir, yazabilirler. Ben Windows on olduğu için C M D'yi Windows ara bölümünden C M D yazarak enterlıyorum ve ne çıkıyor önüme? Bir M S DOS ekranı. Bunun için öncelikle sürücümü bilmem gerekiyor. Bilgisayarıma tıklayıp burada flash'ımın H sürücüsü olduğu görülmekte. Flash'lara beş beşe taktığımız zaman veya E, yerleri değiştiği zaman sürücü harfleri de değişmekte. Onun için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Benim sürücüm H harfi olarak adlandırılmış. Onun için M S DOS ekranına gelip H iki nokta üstüne tıkladıktan sonra enter'lıyorum ve şu anda flash sürücümün içerisinde bulunmaktayım. Dikkat ederseniz. Daha sonra benim kopyaladığım bir komut var. Ee, bunu buraya yapıştırıyorum. Sizler yazarsınız. Eksiksiz bir şekilde yazmanız gerekiyor. Attrib boşluk bırak slash s boşluk bırak slash d boşluk bırak tire r boşluk bırak tire a boşluk bırak tire s boşluk bırak t e, tire h şeklinde bir komutumuz var. Daha sonra bunu yazdıktan sonra enter'ladığımız anda şu anda flash'ımız bir iki üç saniye süreyle dosyamızı görünür hale sokacaktır. Fakat flashlarımızdaki dosyalarımız çok büyük dosyalarımız ise bu biraz zaman alabilir. Fakat tek tek flash'ın içerisindeki dosyalarımızı görünür, görünür hale sokmaktansa toplu bir şekilde kısa bir sürede hepsini görünür hale sokabiliyoruz. Şu ana dikkat ederseniz bakın flash'ıma girdikten sonra gizli klasörümüz artık kesinlikle gizli değil. Bakın özelliklerden gizlilik özelliği kalkmış durumda. Bunu özellikle virüslerin bulaştırdığı e, gizlilik özelliğini siz buradan kaldıramazsınız. Çünkü burayı da pasif etmek etmiş bulunmakta virüs. Fakat bu komutlarla beraber bunu hem bu bölümü açabiliyoruz hem de çeltiği kaldırabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.